Selam arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Hastayım. Bakın nasıl flip clip'ten bir şey yapılacak diye öğreteceğim size. Birinci bir şeyi çizebilirim veya şuradan adımı biliyorsunuzdur. İşte burada fotoğraflarınızı görüyorsunuzdur. Bende böyle fotoğraflar var. Ve e, bir tane bir şey deneyeceğim ki e, bir test. İşte size öğreteceğim bunu arkadaşlar. O yüzden şunu ben çıkaracağım. Hadi git abim. Tamam. Şimdi şunu çıkartalım. Gel lan buraya. Neyse. Şimdi şunu da yaptık mı? Evet. El yapılık. O yüzden eli yapmayı biliyorum ben. Çünkü diye bir şey deniliyor ya. Ben benim İngilizcem iyi ama dün şeyimi unutmuşum. Çantamı hazırlamayı. O yüzden kızdı öğretmen. Neyse. Şimdi şuralarını alalım alalım. Heh, tamam. Şimdi şurasını da alalım. Tamam. Hadi alalım şuralarını. Evet, şimdi şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Evet. Bu test yani anlayacağınız bir şey işte. Anlamayacağınız mı ben de bilmem. O yüzden öğreteceğim flip clip nasıl yapılacağını.
Şimdi ellerine koyalım. Dur. Ellerini copy yapacağız. Şurada copy yazıyor ya. O copy şöyle kopyaya basıyorsunuz. Ondan sonra layer layer'daki artıya basıyorsunuz. Layer iki yapıyor. Ondan sonra paste'ye basıyorsunuz. İşte bu kadar. Yani görünüyor. Bakın. Ve şu göz yani kapatma veya bunu kapatıyor, öyle açıyor. O yüzden şunu alıp şunu alacağız. Evet, tamam. Şimdi hadi yapalım. Ee, böyle yapılacağını biliyorum ben. Siz biliyorsunuz. Ee, şey ben neyse. Evet, koyalım karakterin kafasını. Evet. Veya başka layer'da koyabilirsiniz kafasını. Şimdi diyorsa. Tamam, şimdi kontrol edeceksin ki öne gelmesi lazım. Evet, şimdi öne götürdüm. Ve ondan sonrasında şunu da alalım. Evet. Şimdi dur. Şimdi copy var. Copy'ye basıyorsun. Ondan sonra oradaki paste'yi görüyorsun ya. O paste'ye basıyorsun. Bak şu aşağıdakilerden değil. Yani en en aşağıdaki değil. Öyle copy'nin yanında paste o değil. Şu bastığım yer. Şunu da alalım. Evet, şimdi açalım. Daha bitmedi yok. Şimdi ee, şimdi onu görüyorsun ya. Hayır, o sadece yani oynatacağın şey, o yüzden orasını biliyorsan biliyorsundur. Çünkü yeni videoda ben şey yapmıştım. Ee, Sonic nasıl çizilir diye. Dur, aşağı koyalım. Evet, şimdi chest böyle falan.
Evet, tamam. Yumruk atma şöyle. Ben böyle yapacağım. O yüzden yanlış yaptıysam sorabilirsiniz. Çünkü ben bazenleri yanlış yapıyorum. Evet, şimdi şöyle kafasını değiştireceğini. Çünkü D S değil bu. Bunun yapımcısı D S değil. Yani D S bir tane ligi bulmuş, kendini yapmış. Ondan sonrasında şey yapmış. Bu yüzden D S öyle falan ligi biliyor. Ben de bilmem. Biliyor mu bilmiyor mu? Neyse. Nerede şey? Evet. Şu tam kafasındaki şeyi böyle bir çevireceğim. Yoksa ben mi yanlış yaptım? Bunu kontrol edeceğim. Çünkü bu rig ana. Evet, tamam. Şimdi şöyle yapabileyim. Ve öğrenebilir, bir yerden öğrenebilirsiniz. Çünkü ben animasyoncuyum. Şimdi şurasını da alalım. Hem anlatacağımı da öğrenin. Yok, kafayı yanlış yaptık lan. Dur.
Hoppa. Şöyle bir ayağını oynatalım. Evet, tamam. Çünkü bu şey değil. Normal değil. Birisi yaptı, o yüzden ben de kullandım. Böyle yumruğunu atmış gibi. Şimdi e, şuraya da alalım. Çünkü yukarıya hopluyor ya. Sıkıldımdır. Ee, <clears throat> konuşmayayım size. Evet. Tamam. Annem, annem, babam uyandı. Tamam, şimdi hadi yat. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Testimiz. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Öğrenmişsinizdir. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay.